Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün değişik bir videoyla karşınızdayız. Size bir yarışma duyurumuz olacak.
Yani GM5.
GM5. Aynen. General Mobile GM5 hediye ediyoruz arkadaşlar. Bir yarışmamız olacak. İstiyorsan anlatayım sana kısaca. Ya da
Ben açıkçası bilmek istiyorum. Beni tuttu ofiste. Dedi ki video çekeceğiz diye böyle karşınıza getirdi ama
gel dedim anlatayım. Arkadaşlar şimdi temamız şu. Telefonla güncelleme konusunda sıkıntı yaşayan ve güncellemeleri geç gelen, hatta gelmeyen arkadaşlarımızın komik isyanlarını izlemek istiyoruz. Bunu da şöyle yapacaksınız. YouTube'da bir video çekeceksiniz, kanalınızda yayınlayacaksınız ve SDN'yi mention ederek neyim eksik hashtag ile birlikte videonuzu paylaşacaksınız.
biz de bu videoları göreceğiz ve değerlendirme aşamasını alacağız.
Olay bu. Biz de aynen öyle yayınlanan videolar arasından en iyi 4 tanesini seçeceğiz ve sonrasında ise kazanan talihliye ve şanslı arkadaşa General Mobile GM5D yani çift sim kartlı modeli hediye edeceğiz. Sizin için bir haftalık bir süre veriyoruz. Önümüzdeki hafta yarışmanın süresi dolacak ve en iyi videoyu seçip bu telefonu hediye edeceğiz sizlere.
Şöyle bir telefon. Ben de mi video çeksem ne yapsam da bana geç gelmesi mümkün diye <laughs> var.
Olabilir. Aynen öyle. Arkadaşlar komik ve eğlenceli videolarınızı bekliyoruz. Tekrarlayalım. Temamız geciken güncellemeler, hashtagimiz ise neyim eksik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.